Herkese merhaba. Son dönemde okuduğum e, önemli bir yazarın kitabını size anlatacağım. Engin Geçtan'ın Hayat kitabı. Daha önceki kitaplarını da okumuştum yalnız. Bu kitabı hakikaten dolu dolu bir kitap. Yani bir sürü not da aldım. Çok spoiler vermek istemiyorum ama kısmen kısmen de olsa altını çizdiğim, e, önemli vurgulamak istediğim noktalar var. Hem e, dünyadaki kısmen gezdiği yerleri anlatıyor. Daha sonra ikili ilişkilerde şahit olduğu şeyleri, psikoterapi döneminde yaşadıkları şeyleri anlatıyor, yaşadıkları diyalogları anlatıyor. Daha sonra okuduklarından derlemeleri anlatıyor. Tamamen sentez bir kitap diyebiliriz. Yani birçok bileşen yan yana gelmiş. Sadece psikolojik bir kitap değil de aynı zamanda bir hayat deneyimi, aynı zamanda psikolojik bir kitap, aynı zamanda gezilerden oluşan kitaplar, gezilerin notlarından oluşan kitaplar. Ben böyle küçük notları da size aktarayım. E, hoşuma giden cümleleri. Başlangıçta insan konuşmayı bilmezdi. Sonradan fiziksel şiddetin yerine konuşmayı koydu. Hakikaten çok güzel bir kitap. Daha sonra Amerikan yerlilerinin bir cümlesi. Dünyada yenecek bir şey kalmadığı gün parayla mı karnımızı doyuracağız? Bu da önemli tespitlerden bir tanesi. Mao'nun güzel bir cümlesi var, ondan not almış. Devrim ithal edilemez. Hakikaten her ülkenin devrimi kendine özgüdür. Yani koşulları kendine özgüdür. Bir başka yere aktarılmaya çalışıldığında maalesef tutmadı. Daha önce Stalin döneminde sosyalizmi falan vardı. Maalesef tutmadı. Sanırım o konuda bir kapitalizm bütün dünyada tuttu gibi diyebiliriz yani. Tabii eksiklerine rağmen yine de global bir durum. Daha sonra çocuklarla ilgili bir cümlesi var. Çocuklarınız sizin değildir. Onu yaratıcıdan ödünç aldınız. Bu da çok güzel bir cümle. Evet, biz çocuklarımızı büyütürken kendimiz gibi insanlar yaratmaya çalışıyoruz. Ya da yaşamadıklarımızı, yaşayamadıklarımızı onlara aktarmak istiyoruz. Bu da onların kendisi olma yolunda aslında eksiklikler oluşturuyor. Kendisi olamıyor, kendini yaratamıyor da diyebiliriz burada. Türklerle ilgili bir cümle var. Türkler biri öldüğünde onu bozkırın çıplaklığında herhangi bir yere gömer, sonra yerinin belli olmaması için de üzerine at koştururmuş. Bunun aslında göçebe bir yaşamdan dolayı olduğunu düşünüyorum. Çünkü Türkler göçebe bir toplumdu. Sürekli başka yerlerde yaşarlardı. Göç ederlerdi yaşam koşullarından dolayı. Bu da ölülerinin başkaları tarafından çıkartılması ya da hayvanlar tarafından çıkartılıp yiyilmesi ya da bunun gibi birçok seçenek var. Bunların önünü almak için de diyebiliriz yani.
Aristo'nun güzel bir cümlesi var. Onu da aktarmış yazar kitabında. Herkes kızabilir. Bu kolaydır. Ancak doğru insana doğru zamanda, doğru ölçüde, doğru nedenle ve doğru şekilde kızmak, işte bu kolay değildir. Hakikaten bunların hepsini yan yana getirmek çok zor. Yani bunu Aristo yapabilmiş mi bilmiyorum. Yaparsa da bir Aristo yapar. Bunun için bayağı bir olgunlaşma evresini ya da iyi bir düş dünyanı iyi bir evreye getirmen gerekiyor. Biraz onunla ilgili. Batı ile Doğu arasındaki bir cümlesi var, onu da aktarayım. Batı'da konuşurken insanlar şahıs ön plandadır. Doğu'da ise zaman ön plandadır. Burada Doğu Batı e, düşünce biçimine de çok değiniyor yazan. Aslında Doğu'daki yaşayış biçimi, düşünce biçimi üzerinde de müthiş etkisi var. Yani şöyle de diyebiliriz. Yani böyle daha yalın olabilecek bir örnek vereyim. Mesela Apple'ın bir kendi yazılımı var. Android'in de bir yazılımı var. İkisi çok bambaşka, çok çok farklı şeyler. Batı insanın düşünce biçimiyle Doğu insanın da düşünce biçimi, biçimi hakikaten çok çok farklıdır. Bunu daha önce de konuşmuştuk. Nesrin Arıkan diye bir yazar vardı. Onun bir cümlesi var. Birbirinden çok farklı gözükse de bazı yapılar, yalnız özü ve davranış biçimi aynıdır. Bazı yerlerde de örnek veriyorum, doğuda bazı e, ülkeler çok farklı gözükse de özünde düşünce biçimleri aynıdır. Ama daha global bakarsak Batı ve Doğu insanın düşünce biçimi çok çok farklı. Çünkü şu an yaşayış biçiminde de bunu görüyoruz. Güneyde bir cümle varmış yine Türklerle ilgili. Biraz komik, biraz da şey, e, T V ile ilgili. Türkiye'nin T V'de geldiği nokta Batı'da nasılmış, Güney'de nasılmış? Güney'de şöyle derlermiş. Ananı Türk T V'lerinde mi görmüşler? Küfür gibi de bir şey. Evet. Bu kadar. E, keyifli okumalar dilerim. Hakikaten güzel bir kitap. Size katkısı olacağını düşünüyorum. Herkese iyi günler.